Sen niye geçiyorsun Emine abla?
Ha, ben mi?
He.
Hem onu yapıyorum, ben 3-4 iş birden yapıyorum.
Oy maşallah. Sonra bana ver, ben çırpayım istersen.
Sen bunu şey de, ben bezelyeyi haşlayacağım.
Başında durayım ben onun. Altını biraz kısıyorum. Bezelye haşlıyoruz. Bakın ablam hiçbir garnitürü hazır kullanmıyor. Söyle de bilsinler.
Ya evet, yok canım. Ben zaten kabul etmem onu. O hamaratlık mıdır?
Oo, iddialı sözler geldi.
Evet.
İlerleyen günlerde inşallah konserve kullanırsınız hanımlar.
Bunlar patates soyacağım dises. Ondan sonra
Hele bir Emine Hanım'ın önüne konserve bir şey çıkarın da göreyim sizi, cesaretiniz varsa.
şunu da soyacağım dises. Şunu koyacağım. Onlar da haşlanacak.
Tamam, bezelyeyi attık, muhallebi pişiyor, patlıcanlar soyuldu.
Evet, onlar.
Evet, devamındaki işlem nedir?
Onlar şimdi ne biliyor musun? Enginar, ya bu enginarlar niye böyle oldu ya?
Emine Hanım ara sıcak olarak zeytinyağlı enginar seçmiş. Acaba enginarlar kararacak mı? Onu yapabilecek mi? Ara sıcak için uygun bir menü ama garnitürünü hazır mı kullanacak yoksa kendi mi haşlayacak? Buna da dikkat edeceğim.
Evet, enginarın kilosu şu anda ne kadar bilmiyorum. Eskiden de pahalıydı pazarda.
Taneyle satılır enginar Kadir.
Bir de soyup soyup satıyorlar, öyle bütün de satmıyorlar niyeyse. Evde soyamazlar diye mi?
Deme bu kılçıklı ya.
Ha, o yüzden.
Bunu almak çok önemlidir. Şu karanlık yerleri alıyorum ki laf etmesinler.
Enginar da çok sert ama pişirilmesi çok zor oluyor.
Hayır, o enginardandır.
Vallahi yıllar yıllar önce ilkokul 4'e mi ne gidiyordum. Annem bir sefer pazardan enginar aldı, pişirdi. Hiç yemeden çöpe döktük. Taş gibiydi enginar. Saatlerce kaynattık, pişmedi.
Bakayım onun kıvamına bir bakayım Kadir.
Tahta gibi enginardı mübarek. Odur budur bir daha da enginar pişirmedik zaten.
Bu biraz unu az oldu.
Unu mu az oldu?
Evet, bu biraz daha yoğun olacaktı.
Az bir şeyi suyla çalsak kokar mı?
Kokar.
Soyacak var mı?
Şu an konu soyacak mı? Muhallebi cıvık olmuş. Ne yapacağız? Acil plan. Az bir şey sütünden biraz çırpsak, pişirsek de üstüne eklesek?
Hadi. Ya olmaz. Kokar, kokar.
Az nişasta koysak nişasta da kokar mı ki?
Kokar, hepsi kokar.
Ama yumurta kıracağız ya, fırında da pişecek, anlaşılır mı ki?
Nere?
Tavada az bir şey helle çalsak?
Yok ya.
Bak sen bunu alalım.
Süt. Heh.
Bu dursun. Sen az tavada bir helle çal.
Emine Hanım eleştiriye açık olacağını düşünmüyorum. Çünkü yaşının arkasına sığınıyor. İşte ben böyle bu yaştayım, işte şöyle belimde vidalar var falan deyip mevzuyu kapatmaya çalıştığını düşünüyorum.
Şimdi kurtarma operasyonu yapacak bir şeyimiz yok. 4 kaşık daha koyuyorum o zaman.
Yok, şey un mu?
Un bu.
Bir kaşık un koy. Koy bir tane daha.
Yalnız Trabzon rakibiniz unun sonradan eklendiğini şıp diye anlar Emine Hanım.
Anlasın.
Şu an çok da talaşımızdaydı.
Ben Samsunluyum, Karadenizliyim, Laz böreği de yedim. Bilene kolay tatlı, bilmeyene zor tatlı.
Ondan sonra şu
Mutfakta ve demokraside çareler tükenmez. Yapacak bir şeyimiz yok. Koca muhallebi de zayi edemeyeceğimize göre. Benim böyle mutfakta çok kurtarışlarım vardır. Yaptığım yemek tutmaz, hemen çaresini ararım. Bir gün patatesli börek yapıyorum mutfakta. Patates az geldi, içi yetmedi. Annemin de 2 gün önce yaptığı patates yemeği vardı. Patates yemeğini makarna süzgecinde süzdüm. Patateslerini ezdim, kattım böreğin içine.
bak hepsi aynı boyda ha maşallah. Güzel.
Yo, güzel doğrar. O sanat okuluna gitmiş de almamışlar.
Patates.
Öğretmeni çok pişman şu anda. Hatta son nefesinde dış ses, dış ses diye inil demiş. Çocuğun hakkına girdim diye.
Onlar şunun içine koysana. Patatesler onlar ayrı ayrı. Daha sen şey yapacağız.
Ne yapacağız da? Bunu pişiriyorum ben şu anda.
Onu pişir.
Sen neyi yoğuracaksın? Ekşili köfteyi mi?
Evet.
Tamam, yoğur bir yandan. Sen başka işin var mı şu anda?
Yok.
Tamam, onu yoğur o zaman.
Şunu yağlayacağım.
Ben fırını açayım mı, ısınsın?
Isınsın.
Şu cam kapı vereyim o zaman sana.
Ekşili köfte yemeği olur, sulu yemek olarak geçer normalde. Ben ekşili köfte çorbasını ilk defa duydum. Daha önce yemedim. Bugün deneyeceğim. Ama köftesinin boyutlarına bakacağım, terbiyesine bakacağım.
Onu şimdi ne yapacağız biliyor musun Kadir Bey?
Biraz o muhallebiden buna mı ekleyeyim?
Yok, onu ona dökeceğiz, tekrar pişireceğiz.
Alıyorum bunu ocaktan daha.
Kadir, şunu buna bir koyayım mı?
Koy ablam bana.
Bunu koyalım da bunu.
Dur şunu bir göstereyim, seyirci görsün ne yaptığımızı. Şöyle unla nişastayı helle yaptık. Yani karıştırdık. Şimdi onu muhallebinin içine yedireceğiz ki katılaşsın. Paçamız tutuştu, o yüzden püf noktalara geçiyoruz.
Aynen öyle. Koy koy, kaşık koy.
Ondan az bunu alayım mı? Bunun içinde az bir çevirelim de.
Tamam, kaşıkla alalım.
O çünkü şey.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.